Evet, değerli anneler, hepiniz hoş geldiniz. Bu ülke adına şehitlerimiz için gerçekten çok üzüldük. Çoğu şehitlerimizden de yetimlerimiz kaldı. Bugünkü konuğumuz Hüseyin Bey. Ben 6 senedir kendisini çok iyi tanıyorum. Kendisinden Allah bin kez razı olsun. Sadece yetimler değil, dar gelirli, sıkıntılı, mağdur kim varsa Hüseyin Bey yanındadır. Kendi adıma konuşuyorum. Çocuklarıma İngilizce, her türlü okul eğitime benim 4 tane yetimim var. 2 tanesi benden ayrıldı, 2 tanesi benden kaldı. Bu konuda Esat Paşa olarak yardımseverliğinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Rabbim ayağını sağlam bastırmayı nasip etsin. Bütün annelere de çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi burada yalnız bırakmadıkları için. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve iyi ki de Hüseyin Bey var, iyi ki de Yetimler Vakfı var, iyi ki de bu derneğin başkanı var. Onu Rabbim sağlık, sıhhat, huzurlu ömürler versin. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir tek yetimlerin babası değil, bildiğim kadarıyla dar gelirli, sıkıntılı, kime hangisi el uzattıysa Hüseyin Bey onların elini asla geri boş çevirmemiştir. Kendisinden Allah razı olsun, duygularımı buradan dile getirdim. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum.